Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Dream League Soccer oynayacağız. Para hileli. Oynayacağız. Şimdi arkadaşlar size logo Dream, yani oyuna ilk başladığınızda logoyu değiştireceğim. Şimdi bir de forma değiştirme. Şimdi oyundan çıkıyoruz. Oyundan çıkıyoruz arkadaşlar. Şimdi internete girelim. İnternet, Google. Google'a girdik. Arkadaşlar buraya Dream LAUG Soccer yazıyoruz. Soccer yani. 2018 18 yazıp logo diyorsunuz. Sonra arıyor, tarıyorsunuz, yani ara diyorsunuz. Sonra o arıyor. Bu çıkıyor arkadaşlar. Sonra şuraya gelip buna basıyorsunuz. Ondan sonra arkadaşlar buradan şimdi bakın, Türkiye istiyorsanız burada Türkiye var. Süper Lig Türkiye'nin forması veya logo, X'i logo falan. Galatasaray. Böyle işte Barcelona. Ben Barcelona arıyordum.
Vallahi Gülizar, hiç kimse umurumda değil.
Buraya basıyoruz arkadaşlar. Evet, bastık.
Belki yeni bir hayata başlamak istiyorumdur.
Şimdi arkadaşlar buradan aşağı iniyoruz. İndik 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 indik.
Belki bütün bunlar artık beni boğuyordur.
Burada deplasman falan forması var.
Olamaz mı?
Bunları geç. Bak URL.
Peki ya o kız seçim yaptı, sen ne demiştin?
Arkadaşlar bunu şöyle
Öyle bir ihtimal yok.
arkadaşlar yapamadım.
Sen bence kızları fazla tanımıyorsun. Eğer yine saçını senden yana kullanıp seninle gelirse, işte o zaman ömür boyu güvenmezsin.
Adresini kopyala diyoruz. Bağlantı adresini kopyala diyoruz arkadaşlar.
Yeter bana.
Sonra çıkıyoruz. Oyuna giriyoruz.
Bir bahane aradığımı kim söyledi?
Oyuna giriyoruz arkadaşlar.
Bence yine bile doğru düzgün bir davranış
Arkadaşlar şimdi yanlış yerine girdim.
Öyle sahte bahanelerle onu bırakıp gidersen seni unutulur.
Şimdi arkadaşlar kulübüme giriyoruz. Sonra takım özelleştir. Sonra logoyu düzenle diyoruz.
Ondan sonra da ömür boyu annesini senin
Sonra indir diyoruz.
yarın.
Buraya yapıştır diyorum. Onayla diyorum.
Bence sen aşk konusunda.
Başarıyla indirildi diyor. Ha arkadaşlar ya yanlış yapmışım. Bunu formaya koyacaktık. Neyse arkadaşlar yine çıkalım. İnternete girelim. İnternete girelim. Girelim girelim girelim. Arkadaşlar bu formaydı. Bu deplasman forması. Bunlar forma ama ben Ay yanlış yaptım. Yine oyuna girelim arkadaşlar. Giriyor.
Ünlü olmaya çalışan bir kızı bu ülkede bulmak ne kadar zor olabilir ya?
Evet. Logo değil.
Anlıyorum. Neden hala bulunamıyor bu kız?
Şey yapacaktım ben ya.
Herhalde ciddiye mi almadı? Biri dalga mı geçiyor sandı?
Evet. Formayı düzenle diyoruz arkadaşlar.
Ben de anlamadım.
Şimdi şu nereye basıyorduk?
Piyasada bu kadar çok şarkıcı olan bir kızı ciddiye almıyor.
Şurada formayı düzenle, tamam. İndir diyoruz.
Millet kapıya koyuyor bizimle çalışmak için.
Buraya yapıştırıyoruz.
Bizim gibi insan olur mu sence?
Arkadaşlar. Şimdi geçti.
Kayıt için Sezin Hanım gelmişti.
Aa, oyundan attı.
Stüdyoya geçiyoruz. Siz de geliyorsunuz değil mi?
Oyundan attı. Arkadaşlar hemen geliyorum. Evet arkadaşlar, geri geldim. Şimdi ne yapıyorduk? Buraya giriyorduk. Takım özelleştir. Formayı düzenle. Sonra indir diyorduk. Böyle yapıştırıyorduk. Onayla diyoruz arkadaşlar. İndiriyor arkadaşlar. Biraz beklememiz lazım. Görsel başarıyla indirildi diyor. Arkadaşlar artık formamız Barcelona forması gördüğünüz gibi. Şimdi arkadaşlar logo. Şimdi oynadığınız şeyin logosunu, yani hani mesela ne bileyim işte. Hani Barcelona'nın logosu var böyle işte üstünde top işareti var falan filan. İşte onu şimdi göstereceğim. Ha, bak burada. Buna basıyoruz. Ha, resme bastım yanlışlıkla. Buradan geri çıkıyoruz. Çıkabilirsem. Çıktım. Arkadaşlar burada ligleri seçebilirsiniz. Şimdi buradan çıkıyoruz. Yani internetten çıkmıyoruz arkadaşlar. Geri geliyoruz. Burada logo URL yine aynı yere giriyoruz. Ben yanlış bastım. Şimdi logolar nerede? Ya bulamadım. Arkadaşlar ben bulayım. Geleceğim. Evet arkadaşlar geldim. Şimdi buldum arkadaşlar. Şimdi burada formalar var. Yine forma, yine forma, yine forma, yine forma, yine forma. Logo ve formalar. Barcelona logo ve formalara basıyoruz.
Furkan bu akşam geliyor değil mi?
Satmıyor, tamam bitti gitti, bir el at ya işe. Abi ben oyuncuyum ya. Ben oyuncuyum abi. Benim şu an burada olmamam gerekiyor. Benim şu anda elimde...
Arkadaşlar buldum. Bu sefer şimdi yapacağız. Şimdi arkadaşlar bakalım.
Allah'ın cezası. Gebertecek
Arkadaşlar şimdi böyle değilmiş. Özür dilerim. Arkadaşlar şöyle vid.on.com yazıyoruz. Sonra boşluk yapıp istediğiniz mesela Beşiktaş, Galatasaray, Real Madrid, Barcelona isterseniz seçin ama ben Barcelona'yı seviyorum. Barcelona'yı seçeceğim. İlk gelen siteye tıklıyoruz.
Konuştuk Fatoş'la. Gerçekten çok korkmuş.
İlk gelen siteye tıkladık arkadaşlar, açılıyor.
Çok üzülmüş. Ya.
Evet arkadaşlar böyle bir yüklensin.
Sorsun bir ya, sorsun. Ben istemiyorum o gerizekalıyı bu evde. Ne kadar kolay insanların hayatlarıyla oynamak. Onları böyle sokağa atıvermek, mahvetmek. Muzi abartma Allah aşkına, mahvetmekmiş.
Bunlar forma arkadaşlar.
Ne alakası var yani? Tamam Muzi, tamam. Ay benim derdim bana yetmiyormuş gibi bir de Fatoş'un derdiyle uğraşamayacağım şimdi.
Arkadaşlar yüklenince geliyorum. Evet arkadaşlar geldi. Şimdi bu resme basılı tutup neye basıyorduk? Arkadaşlar bağlantı adresini kopyala diyoruz.
Veysel abi.
Sonra oyunumuza girelim.
Baba. Nasıl oldu anne? İyi ya oğlum ya. Ateşini düşüreceğiz yeteri kadar.
Oyunumuza girdik.
Komutanım.
Arkadaşlar şimdi şurada Barcelona logo URL yazıyor. Şuraya basıyoruz. Yok, oraya basmıyoruz.
Peki ya o kız seçim yapıp senle gelirse?
Şurayı kopyalıyoruz arkadaşlar.
Sen bence kızları fazla tanımıyorsun. Eğer Mine seçimini senden yana kullanıp seninle gelirse işte o zaman ömür boyu bir bahanen kalmaz.
Kopyalayamadım. Bir dakika yapamadım.
Seni terk etmek için.
Şöyle. Arkadaşlar kopyala diyoruz. Ve buradan oyunumuza girelim. Arkadaşlar özür dilerim. Çok aralık bıraktığım için, yani o videoyu çok durdurduğum için özür dilerim. Şimdi arkadaşlar bunu böyle basılı tutuyoruz. Yapıştır diyoruz ve onayla diyoruz. Başarıyla gönderildi ve oldu arkadaşlar. Ve buradaki logo oldu. Logo oldu arkadaşlar. Kaydet diyelim. Logo oldu. Forma da oldu arkadaşlar. Neyse. Arkadaşlar umarım beğenmişsinizdir. Like ve yorum atmayı unutmayın. Kanalıma abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Sizleri seviyorum. Görüşmek üzere. Bay bay.